ve karşılaşma şu anda başlıyor. Hakan önüne doğru Hakan ceza sahasında sol çaprazda şut atabildi şutunu atıyor ve gol. Hakan mükemmel vuruyor ve topağalara gönderiyor. Beklenmedik bir anda 12. kadar nefis bir pas. Hakan çok güzel gitti o noktaya yerden. Sert vurdu ve topağlara gönderdi. Galatasaray 1-0'a geçti. Recep güzel bir pas Mutlu'ya doğru. Mutlu'nun orta hazırlığı yapmadı. İkinci orta yerden gol pozisyonu Mehmet. Şut ve Hayrettin. Kale boş ve gol. Metin topağlara gönderiyor. Mükemmel hareketler. Mükemmel hareketler ve Beşiktaş'ın beraberlik golü. İşte gol. Orta Mehmet mükemmel vuruyor. Hayrettin'in kurtarışı güzel. Boşta kalan topa sadece dokunmak kalıyor Metin'e. Beyaz. içeriye pas. Madida gol pozisyonunda şut. Ve topa alana gidiyor gol. Madida skoru 2-1'e getiren gol atıyor. Çok güzel bir ver Bir anda boş alanda topu önünde buluyor Madida. Ve Kristof Dağınbun. Beşiktaş'ın sevinci tartallar 2-1'e geçiyor. Cimbom karşısında. Ve hakem Ahmet Çakar ilk yarının son düdüğünü çalıyor değerli seyirciler. Top ceza sahasını iniyor. Boşta kaldı. İkinci darbe. Kafa ve topa gol. Gol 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 geliyor ve beraberliği yakalıyor Galatasaray Bülent'in golüyle. Şimdi Alpay topu rakibinden kurtaracak Mert. Metin içeriye bir pas Alpay güzel yere gitti. Alpay vurdu ve gol! Alpay vurdu ve gol! Alpay güzel yere gitti. Topu alana gönderdi ve Beşiktaş 3-2 öne geçti. İşte bu pozisyonda sevgili seyirciler. Golün sahibi Alpay. Zamanı bitirmek, tüketmek istiyor. 3-2'lik skor siyah beyazlı ekibi Türkiye Kupası'nın sahibi yapacak. Ve Ahmet Çakar açılış son düdüğünü çalıyor. Tebrikler Kristof Daum'a. Tebrikler Beşiktaş'a. Ve Beşiktaş Galatasaray'ı 3-2 mağlup ederek Türkiye Kupası'nın sahibi oluyor. İşte Şenezer Türkiye Kupası'nı Kaptan Rızlaya veriyor ve Beşiktaş 1994'te Türkiye Kupası'nın sahibi tebrikler Beşiktaş'a gösterdikleri büyük mücadeleden ve kazandıkları Türkiye Kupası'ndan ötürü.